Ağrılı kaslarımız bize ne ifade eder? Ağrı aslında birçok şey ifade eder ama bugün hala bir stratejimizi ağrı bölgesiyle, ağrının olduğu noktayla ilgilenme üzerine kurgulamaktayız ve bu durumda da vücudun kanunlarını, vücudun anayasalarını hiçe saymaktayız. Oysa ki ağrı vücutta başka şeyler ifade etmektedir. Eğer vücudumuzda diyelim ki işte omur iliğinin çıktığı noktasından veyahut da kasların arasından geçerken herhangi bir alanda bir sıkışmaya maruz kalmışsa sinirlerimiz, bunu eskilerin tabir ettiği gibi iletişim, haberleşme ağında bir problem yaşanmışsa işte o kaslarımızdan bize geriye herhangi bir ağrı impulsu da gelmeyecektir. Yani biz artık o kaslarımız hakkında ağrıyor mu, ağrımıyor mu, o kaslarımızın durumu hakkında bilgi edinmeyeceğiz. Hele ki buna ilerleyen safhalarda dolaşımsal veyahut da lenfatik sisteminin problemleri de eklenirse biz hepten o kaslarımızı, hepten o bölgemizi kaybetmek üzere yol kat etmiş olacağız istemeyerekten de. O zaman biz eğer sinir sistemimizin herhangi bir alanda blokaj yaşıyorsak işte o zaman o kaslarımızdan herhangi bir geriye iletişim noktasında bir impuls almayacağız. Ama vücut hareket etmeye, yani yaşamaya, bu hareket eylemlerine devam etmek zorunda kaldığı için bunun yerine işte o çalışmayan kaslarımızın yerine başka kaslarımız devreye girmek zorunda kalacaktır. Çalışmayan kaslarımızın telafisini sağlamak, kompansasyon mekanizmasını da devreye sokmak için birçok başka kasımız gereğinden fazla spazma uğramak zorundadır. Gerginliğini, tonusunu artıraraktan fazlaca çalışmak zorunda kalacaktır. Ağrının merkezi işte bu kaslarımızdır. Çünkü onlar gereksiz yere çalışmayan kaslar yerine de çalışmak zorunda kalıyorlar. Ağrıyı eğer biz bu şekilde okumayı öğrenemezsek, biz sadece ağrı bölgesiyle mücadele etmeye devam edersek biz kası kaybedeceğimiz gibi o spazm noktasındaki kompansasyon mekanizmasını yürütmek zorunda kalan o kaslarımızı da ilerleyen safhada gücünün, takatin çok üstünde uzun zaman çalışmak zorunda kaldıkları için vasıflarını kaybederekten, yani o yumuşaklıklarını, elastikiyetlerini kaybederek sertleşmelerine ve onların da fibrotik ve sklerotik dediğimiz tabiri caizse kireçlenmiş, sertleşmiş, gerekse de fibromiyaljiye uğramış kaslara dönüşmesine neden olacağız. O zaman ağrı dediğimizde biz mutlaka altında yatan nedenlere de bakmak zorundayız. Yoksa sadece düz bir şekilde ağrı merkeziyle, ağrı odağıyla mücadele etmek bu çok da akıllıca bir davranış olmayacaktır.